Evet arkadaşlar çok büyük bir ayakkabı mağazasının içine girdik. Şu an ayakkabı fiyatlarını size söyleyeceğiz. Şuradan Nike ayakkabılar var 99 dolar. Şurada yine aynı Nike ayakkabıları var. 69 dolar. Pumalar var 99 TL'ye. Nike, Puma 74 dolara. 99 dolara. Abi şu Nike ayakkabıya baksana güzelliğine. 74.99 yazıyor ama %50 indirim. Kasaya götürseniz %50 indirim alacaksınız. Kardeş ayakkabıların fiyatlarını nasıl buluyorsun?
Ayak, ayakkabılar sudan ucuz.
Ne kadar o ayakkabı?
Şu an bu 59.99. Yani hem de orijinal Nike.
59.99. Orijinal Nike. Evet aynen öyle.
Yani Türkiye'de bu ayakkabıyı hemen 2000-3000 lira alırsın yani.
Bence de.
Yani Türkiye'de Nike mağazasına bile giremiyorduk. Yani onu söyleyeyim.
E tabi.
Şimdi burada 59.99. Yani ben bunu bir günümle ben bundan tam 4 tane alabiliyorum yani. Bir gün Nike ayakkabı alabiliyorum.
Evet.
Ama Türkiye'de bir kişi bir aylığında ancak böyle bir araba Aynen.
Nike ayakkabı alabiliyor. Acaba Türkiye'de şu an bu Nike ayakkabının fiyatı ne kadar?
Türkiye'de onun fiyatı şu an tahmin bile edemiyorum artık. Yani bana düşün yani. Ama şu an bakıyorsun ha bu ayakkabı 59.99. Aynen bu da 59.99. Yani bedava sudan.
Konuş.
Şimdi orijinal ayakkabı 59.99. Şuna bak.
Abi bakın. Orijinal Nike. Fiyatı ne kadar? 59.99 mu? 59.99'a Nike ayakkabı alıyorsunuz arkadaşlar. Şurada var. Yine aynı Nike marka ayakkabı 64.99. Orijinal. Türkiye'de bunu 64.99'a alabiliyor musunuz acaba? Abi bu Reebok ayakkabılar %50 indirimle. Şu an 69.99 yazıyor ama kasaya girince %50 indirim.
Şey diyor ya bir hayır. Bir bir alan bir tane daha diyor. Yani
%50 indirimle alıyor işte.
69'dan aşağı vermiyor ama.
Tamam işte.
69 evet.
Var. 54.99'a yine. Abi şu ayakkabıların gözünü seveyim ya. Türkiye'de orijinal ayakkabı giymek o kadar zor ki burada orijinal Nike ayakkabı giyiyorsun. Reebok giyiyorsun. Fila giyiyorsun abi. Son. Evet arkadaşlar. Ne diyor Cumhurbaşkanımız? Türkiye'de raflar dolu, Amerika'da raflar boş diyor. Ama fiyatlara bakınca nerenin boş, nerenin dolu olduğu belli oluyor. Orijinal Puma ayakkabı burada 79, 99, 64 dolara, 54 dolara ama Türkiye'de evet evet bomboş.
Amerika'da raflar bomboş bakın.
Bakın bomboş raf gösteriyorum size arkadaşlar.
Hele şu ayakkabı mağazasının büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Komple ayakkabı ya. Arkadaşlar şimdi şu Adidas ayakkabı. Fiyatı 49.99. Türkiye'de Adidas'ı 49.99'a alabilir misiniz acaba diye düşünüyorum. Abi nasıl buluyorsun ayakkabıyı?
Levi's severim. Fiyatı da çok uygun yani.
Levi's. İşte diyorum ya 59.99.
Evet. Bunu alıyorum şu anda.
Alacağım mı?
Abi ayakkabıya baksana hem ortopedik hem güzel yani bu fiyata 59.99 ya.
Lens.
Berzan Bey, Türkiye'de bu ayakkabıyı alabiliyor musun bu paraya?
Türkiye'de alamazsın abi. Ancak rüyasında alırlar. Başka bir şey değil.
Berzo beğendiğin bir ayakkabı var mı? Göstersene kardeş.
Bakıyorum abi ve hayran da kalıyorum.
Hayranlıkla kalıyor.
Ha.
Sen Türkiye'de hiç marka ayakkabı giydin mi kardeş?
Giydim. Ama giydim.
Bu kadar ucuz muydu?
O ucuz değil ama giydim.
Tamam. Burada görünce ne diyorsun?
Arasında dağlar kadar fark var.
E işte.
Türkiye'de bir Nike şu an nerede baksan 1000 TL. Ama burada 80 dolar.
Burada bir bakalım ne kadarmış.
80 dolar.
79.99. Abi 80 demeyeceksin.
80 bile değil.
Burada bir senti geri veriyorlar.